Koray.
Kaçtım.
Ne bu? Ne bu dedim sana?
Okumadın mı?
Okudum Alev.
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun?
Açıkla bunu hemen.
Bir şey açıklaması gereken ben değilim Halil, sensin. Ama bana değil Aylin'e söyle ne söyleyeceksin. Madem o kadar önemsiyorsun onu, gerçekleri bilmesine izin ver kızın.
Manyaksın sen.
Sen de korkaksın. Niye söylemiyorsun kıza bildiklerini? Söyle işte, sen de kurtul, o da kurtulsun. Sen yapmazsan ben yapacağım çünkü.
Kendinden başka hiçbir şey düşünmüyorsun değil mi? Sadece kendi hayatını yaşıyorsun.
Sen kimin hayatını yaşıyorsun Halil?